Bugün de tatlı krizleri hakkında konuşalım. Özellikle kadınlarda görülen bazı dönemlerde bir anda tatlıya yönelme, aşırı insanın canının tatlı çekmesi gibi durumlar neden olur? Bu dediğim gibi öncelikle kadınlarda görülür. Çünkü kadınlarda hormonsal olarak değişimlerin olduğu haftalar görürüz. Bu erkeklerde neredeyse hiç olmaz ama genel olarak erkeklerde de alışkanlığa bağlı olur. Kadınlarda hormonal döngü böyle zikzak çizerek gider ama erkeklerde düz bir çizgidir. Bu yüzden de erkekler genel olarak böyle tatlı krizlerine tutulmaz. Ancak tatlı yemeye ya da şeker kullanmaya alışkanlığı olduğu için normal olarak canı çeker ama kadınlarda durum böyle değildir. Kadınlarda bu hormonsal dönemin, yani adet geçirmenin olduğu haftalarda vücut şeker krizlerine, tatlı krizlerine girer. Bunun da çözümü nedir? Birazcık daha güzel beslenmeyle çözülür. Bu beslenme hakkında da biraz bilgi verelim. Özellikle şeker veya tatlı isteğine tutulduğunuz haftalarda diyetteyseniz kendinize özel şekeri az, fit tatlılar tercih edebilirsiniz. Bu dönemde de şeker isteğinizi meyveye yoğunlaşarak azaltabilirsiniz. Çünkü kendinizi kısıtladığınız zaman daha çok canınız çekecektir. Bunu da çözmenin yolu biraz daha şekeri doğal yollardan almak olacaktır. Dediğim gibi tatlıya çok fazla tutulduysanız eğer kendinizi ödüllendirin. Yoksa 1-2 gün sabredersiniz, ondan sonra çikolatalar, pastalar, dondurmalara saldırabilirsiniz. Bu da daha kötü bir beslenme olacaktır. Bu dönemlerde de dediğim gibi birazcık daha proteine ağırlık verebilirsiniz. Çünkü protein insanı biraz daha tok tutan besinler arasındadır. Bu dönemde kendinizi birazcık daha beslenmeye dikkat ederek geçirmeniz gerekiyor. Özellikle aç kalmamanız gerekiyor. Çünkü aç kalırsanız canınız tatlıya daha çok yönelecektir. Bu durumda da kendinizi tutsanız bile bir süre sonra aman ne olacak ki ya da artık canım çok fazla çekiyor diyerek tatlı yeme krizine gireceksiniz. Bu zamanlarda kendiniz eğer kilonuzu korumak istiyorsanız biraz daha fiziksel aktiviteye veya spora kendinizi yönlendirebilirsiniz. Bu da enerji harcayacağınız için yiyeceğiniz tatlıyı biraz daha tolere edebilir ya da dengeleme şeyine gidecektir. Bu zamanlarda kadınların vücudu çok fazla da ödem toplayacağı için suya da kendinizi çok fazla yönlendirmeniz gerekiyor. Normalde hani 2, 2,5, 3 litre su içiyorsanız biraz daha 3 litrenin üstüne 3,5-4 litreleri bu zamanlarda görebilirsiniz. Çünkü vücudunuz dediğim gibi ödem toplayacaktır. Bu ödemi de atması birazcık zaman alacaktır. Siz de bu ödemi atmak için bu şekilde yollara başvurabilirsiniz.